Zamanlarda dip sos denemiş miydiniz? Ben de hemen marketten alıp geldim arkadaşlar. Ve ama barbekülü ve domatesli olan denemedim. Ve arkadaşlar şimdi bu cheddar soslu. Bakın. Bu da acı soslu.
Acı sos.
Bakın. Şimdi de hadi o zaman deneyelim. Arkadaşlar Doritos'umuzu açalım ki bunları deneyelim. Kokusu baya güzel. Tamam.
Çiçek gibi.
Evet, şimdi de bakalım şuna. Önce benimki arkadaşlar cheddar sosu, size demiştim.
Benimki acı sos.
Ben en merak ettiğim acı soslu ondan ve bir de cheddarlı yani. Cheddar'ı biliyorum. Bakalım. Aa, bakar mısınız? Aç. Seninki de çok güzel.
Aa, şuna da bak.
Bakar mısınız? Bunun bir koklayayım.
Acı sos çok güzel daha.
Arkadaşlar bunun böyle kokulu hissettiğim şey yoğurtlu. Yoğurtlu bir şey gibi. Sanki bakayım.
Acı sos.
Sanki tatlı acı sos gibi, çok güzel. Hiç yani öyle bir acı sos değil. Şimdi bakalım. Bakın. Yes. Bakın bu da domatesli Doritos, yani 5-9 olmuş. Evet. Ruffles'u da var ama Ruffles'unu daha denemedim. Deneyelim. Önce ben cheddar'lini deneyelim. Gel ikimiz deneyelim. Bakın şöyle. Böyle yapalım. Seninki de yapalım. Arkadaşlar deneyelim. Bayağı güzel.
Baya güzel.
Arkadaşlar ben bunu çok sevdim.
Şimdi arkadaşlar acı sos deniyoruz.
Evet. Ben şöyle bir deneyeyim. Oo, çok acı sevdiğim için deniyorum. Bayağı acı.
Çok acı.
Bayağı.
Arkadaşlar burada çok acı yazıyor.
Evet. Gerçekten ben acıyı çok seviyorum.
Ama acı işte.
İyi ki almışız bunu. En sevdiğim arkadaşlar cheddar ve buna bakalım. İkisini de bakalım. Nasıl olacak? Harika. Nasıl olmuş biliyor musun?
Müthiş, müthiş.
Cheddar'lı acı sos ve yoğurt. Böyle olmuş yani. Çok güzel. Bence arkadaşlar siz de deneyin. Merak. Bunlar daha çok var. Çok satılıyor. Bu arada bunun bakın cheddar sosu çok güzel. Ve arkadaşlar eğer sevdiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bence çok güzel.